Selamünaleyküm dostlar. Hoş geldiniz.
Görev başarılı.
Bugün Solel oynayacağız arkadaşlar. Elimde de Hibar'ımız var. Solel Hibar. Ne yapacağız bilmiyorum. Deneyeceğiz.
Tam kafadan.
Ama hayır. Oğlum önünde iki kişi var, geldi sadece bana sıktı ya. Evet arkadaşlar, ufak bir ara vermek istiyorum. 2 dakikanızı alacağım. Haberiniz olsun. Bugün size Bigolive'dan bahsetmek istiyorum. Bigolive yeni ve büyüyen bir platform arkadaşlar. Burada ben de yayın yapmak istiyorum artık. Ben de yayınlar açacağım. Haberiniz olsun. Kanalımda bu Raporsuz Deli P, Raporsuz Deli diye aratıp beni bulabilirsiniz. Desteklerinizi bekliyorum. Öğlenleri de yayınlarımız var. Akşamları da yayınlarımız var arkadaşlar. Bilginiz olsun. YouTube'da da devam edeceğiz ayrıca. Ufak bir hatırlatma daha yapayım. Bigolive'da benim gibi yayıncı olmak isteyen arkadaşlar varsa Bigolive şu an yayıncı başvuruları var. Haberiniz olsun. Yayıncılara büyük destekler veriyor. Ayrıca büyük etkinlikler falan oluyor arkadaşlar. Ben de etkinliklere katılacağım büyük ihtimalle. Hatta size de ilerleyen zamanlarda sürpriz etkinliklerimiz olabilir. Haberiniz olsun. Ayrıca Bigolive'ın kendi Discord sunucusu var. Discord sunucusunu aşağı açıklamalar kısmında bulabilirsiniz ya da yorumlar kısmında, haberiniz olsun. Onun haricinde Bigolive'da her türlü oyun var arkadaşlar. Bir sürü oyun kategorisi var. Şöyle göstereyim. İstediğiniz oyuna dair videoları falan bulabilirsiniz. Haberiniz olsun. Bir sürü canlı yayın yapan insanlar var. Bakalım kimler var mesela. Adamlar LoL oynuyor abi. Yayınları izleniyor. Ondan sonra PUBG'ye girelim. Bakın abi adamlar PUBG yayınları yapıyor. Çatı çutur. Aha, pubg mobile, normal PUBG. Bir sürü oyun şeyleri var, yayın yapanlar var. Hatta normal canlı yayınlar da var oyun harici. Haberiniz olsun. Ayrıca size tavsiyem arkadaşlar, mobil versiyonu indirin. Onu da açıklama kısmına bırakacağım. O linke tıklayarak indirebilirsiniz. Android, Apple fark etmez. Her türlü indirip kullanabilirsiniz. Bunu da hatırlatmamda fayda var. Tekrardan söylüyorum. Benim kanalım burada. Raporsuz Deli arkadaşlar. Beni aratıp böyle bulup beni takip edebilirsiniz. Bana bağış göndermeniz umurumda değil arkadaşlar. Yayınıma gelip izleyebilirsiniz. Beraber eğleniriz, bir şeyler yaparız. Etkinlikler falan yapmaya da çalışacağım. Haberiniz olsun. Yayınlarımı da kaçırmayın. Abone olup destek olursanız sevinirim. Bu bir ricadır arkadaşlar. İster yapın ister yapmayın. Keyfinize kalmış bir şey. Sizi zorlamıyorum. Neyse, daha fazla uzatmaya gerek yok. Burada bitiriyorum arkadaşlar. Hemen videoya devam edelim.
Kötü oldu. Bu arada silah çok sektiriyorum ya. Onu değiştirdim. Helal olsun. O da dolsa keşke be. Vallahi o da dolsa çok güzel olacak.
Görev başarılı.
Ha gelmiş. Gel bili bili.
İki kişi.
Birini daha mı gördüm? Benim.
Tam kafadan.
Aa nasıl değmez?
Kafa avcısı.
Hassasiyeti yükselttim ya. Biraz kötü gidiyor.
Görev başarılı.
Lan ya onu da atsam var ya. Gerçi öldü. Bir AFK. Biri de SC'li.
İki kişi. Tam kafadan.
SC'li değilmiş. Ejderi varmış.
Görev başarılı.
Solel'le devam edeyim mi ya? Birkaç video daha.
Tam kafadan. İki kişi.
Ulan uzun girdi sandım ya. Boşuna döndük. Med abi uç.
3 kişi. Tam kafadan.
Ey. Alıştık hassasiyete. Tek mermi.
Mavi takım kazandı.
What? Oğlum. <laughs> 5'e 5 gösteriyor ya. Bu ne oğlum? 13'e 1 giden benim. Haksızlık bu. Ha, patlayıcıyı etkisiz hale getirdi. Ben bunu yanlış okudum. Bir tane daha vardı herhalde. O da patlayıcı kur. Ama kurabilirsek tabii gene de açtılar abi. Farklı bir haritada oynayak dedik. Millet lüks oynuyor, bir de Down oynuyor. Ben de haliyle onlarla beraber oynamak gerekiyor. Arkalıyormuş ya. Piste bak.
Tam kafadan.
Yalan gitti.
Bomba kuruldu. 2 kişi. Görev başarılı.
Uzun deneyek herhalde. Doldu mu o da? Yok. Uzuna gidemek. Çok uzak. Ama şuradan bir orta deneyebiliriz.
Tam kafadan.
Oğlum bana nasıl vurdu la? Bu var orada. Allah Allah.
2 kişi. Tam kafadan.
Ya abi yeter ama. Bu ne oğlum? Aga ya. Abi çok başıma geliyor. Özellikle video çekerken ya. Bak daha 7 dakika bile olmamış. Aha. Şuna bak ya. Bir gram şansımız varsa onu da var ya. Hayat erkek olarak doğmakla yapmış. Çok güzel ki maçtı ya.
Bomba kuruldu.
Ne diyor la bu? <laughs> Orada ceset var büyük ihtimalle. Bizde görükmüyor. Hadi lan vur lan. Öldün kardeşim. Adamın öldürdüğü silaha bak. Bu MP9 bu kadar hasar atıyor muydu? 7 bitirdi la.
Görev başarısız.
Hasarı düşük diye biliyordum.
Tam kafadan. Kafa avcısı.
Kaskını aldım herhalde.
3 kişi.
Benim vurduğum öldü. Uzundadır belki. Nerede vurdu oğlum adam? A'ya girmiş.
Hasar atamıyoruz abi, şaka mı bu?
Seri katil.
İnşallah yine atmaz ya.
Görev başarılı.
Vallahi diyorum. Niye oturmadı da yoklu geliyor. Orada iki kişi var.
Tam kafadan.
Abi ne sıktı la? Öleceğiz.
Kafa avcısı.
Solda la. Orada değilmiş. Öleceğiz dediğimde bu oradaydı. Sol tarafta, sol pencerede. Dayı yeter artık. Bitirme la. İlişki yaşadık adamla ya.
Tam kafadan.
Asisi arttırdım. HS odaklı oynamak için. Dayı incecik kesiyor la. Helal olsun. SC'yi almış. Ama vurduk. Hasar 7. Adamlar full base yatıyor. Ben öldürdüm bunu.
Bomba kuruldu.
Helal olsun.
İki kişi.
Nasıl bir hasarla? Ama bak 3 mermi sıktı öldük.
İki kişi. Üç kişi.
Silahtan göremedim lan.
Seri katil.
Adam arkasından sıkıyor, yukarıya bakıyor.
Görev başarılı.
Bizim eleman devrildi. Bombaya oturmadı herhalde büyük ihtimalle o.
İki kişi. Tam kafadan.
Abi hasar yemiyor ya. Oğlum niye böyle oluyor bana gelince bu oyun ya? Of, of. Adamın kafasına da sıkıyorum, gövdesine de sıkıyorum, hasar yemedi ya. Abi çözüm bulmak lazım aga, böyle olmaz.
Görev başarılı.
Görüyor musun? Duvar arkası hasar yedim la. Öldük oğlum. Aa, az önce hasar atamadığım adam bu.
İki kişi.
3 mermiye öldüm. 3. Belki de 4.
Tam kafadan.
Bitti şükür ya.
Mavi takım kazandı.
Aa, bu nedir la? Her videoda sonunda bir şeyler saçmalıyor veya ortasında. Bu da hep videoya denk geliyor. Video haricinde de böyle bir şey <laughs> olmuyor. Niye böyle bir şey ya? Neyse anladınız abi. Türkçeyi bile unuttuk anasını. Evet. Yumancıklarımız bu. Umarım hoşunuza gidiyordur arkadaşlar. Videolar falan. Bilmiyorum ya. Eskisi gibi değil her şey. <laughs> Çok değişti. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.